Kazee firmasından öncelikle herkese iyi haftalar dileriz. Bugün de yine birbirinden güzel triko modellerimizle karşınızda olacağız. Hem taşlı hem de dilerseniz sade olarak tercih edebileceğiniz triko grubumuz. Artık tamamen sonbahar kış koleksiyonumuz mağazalarımızda yerini almaya başladı. Sizler de kendi butiğiniz, mağazanız için siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz birbirinden güzel renk seçenekleriyle birlikte. Bu modelimizin beden aralığı Large X Large, 2X Large, 3X Large olarak dik yaka ve yoğun taş işleme detaylı kumaş olarak viskon elit. Ürünlerimizde oldukça kaliteli taş işlemeleri ve kumaşlar kullanıyoruz. Yine de ürünlerimizi ürünlerimizin iç bölgesinde yazan yıkama talimatına uygun yıkamanızı öneririz. 30 derece tersten veya elde yıkama olarak ayrıyetten yine iç bölgesinde ürünümüzün kumaşıyla alakalı da tüm bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Bu modelimizin birbirinden güzel pek çok renk seçeneği bulunuyor. Üretici firma olduğumuz için aynı zamanda model çeşitliliği, farklı desenler ve renk çeşitliliğimiz oldukça fazla bulunuyor. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Eğer mağazamıza gelme fırsatınız olursa toptan olarak siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz içinse açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 olarak. Bir diğer modelimiz ise bu tarzda etnik desenli olanlar, çiçek figürü olanlar ve hayvan figürlü olan modellerimiz bulunuyor. Yeni gelen modellerimizden bir tanesi bu ürünümüzün beden aralığı small, medium, large. Yine dik yaka ve triko olarak. Tüm ürünlerimizi detaylı bir şekilde manken arkadaşların üzerinde giymiş halleriyle, fiyatlarıyla ve pakette kaç adet olduklarını detaylıca www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizde de inceleyebilirsiniz. Telegram kullanan müşterilerimiz için Kazee Official Telegram grubumuzda da tüm modellerimizi görebilirsiniz. Beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderirseniz eğer ben de sizler için fiyatlar ve seriler konusunda daha detaylıca bilgi veriyor olurum. Aynı zamanda mağazamıza sizlere konum gönderiyor olacağım. Bir diğer en son gelen modellerimizden gördüğünüz gibi dik yakada da pek çok farklı detayımız, desenimiz, yoğun taş, daha az taş, hayvan figürlü olanlar şeklinde değişiklik gösteriyor. Kadın giyim üzerine A'dan Z'ye aradığınız tüm modelleri firmamızda bulabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz Türkiye içerisinde pek çok gözde toptan kadın giyim firmasına ürünlerimizi göndermekteyiz. Antalya, Kilis, Ankara, Konya, Manisa, aklınıza gelebilecek tüm şehirlerle çalışıyoruz. Yurt dışında da kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Moğolistan gibi Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri, Kırgızistan, Kazakistan, aklınıza gelebilecek de dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi gönderiyoruz. Aynı zamanda Avrupa ülkelerinde de çalışmaktayız. İtalya, Hollanda, Hindistan'da da yine modellerimizi tercih eden müşterilerimiz var. Bir tane de sade yine tercih etmek isteyen müşterilerimiz için de farklı bir grubumuza geçmek istiyorum. Şöyle pencere detayımız var. V şeklinde ön bölgesinde kabartma detayları, kol olarak balon kol, bel bölgesi ve bilek bölgesi ise lastik detaylı.
Daima butiğinizde yer verebileceğiniz ve her şeyle rahatlıkla kombinleyebileceğiniz basic bir model. Hemen üzerimdeki modelin de renk seçeneklerini sizlere göstermek istiyorum. Dilerseniz omzu düşük olarak kullanabilirsiniz. Tunik şeklinde aslında modelimiz, asimetrik bir kesimi var. Cep detaylı. Şöyle truvakar kol, kol bölgesi bilek lastik detaylı. Boyu, uzunluğu gayet ideal. Benim üzerimdeki beden medium. Beden aralığı ise medium large, x large olarak. Üzerimde duruşunu görüyorsunuz zaten. Askılardan düşürmemesi için bu şekilde modelimizi koyduk. Aynı zamanda manken arkadaşlarımız üzerinde tüm duruşlarını görebilirsiniz. www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizde. Triko modellerimizin yanı sıra eşofman takımlarımız, gömlek grubumuz, aksesuar modellerimiz, elbiselerimiz, eteklerimiz, pantolonlarımız gibi de bulunuyor. Sizler de sayfamızı detaylıca inceledikten sonra online olarak dilerseniz siparişinizi verebilirsiniz. İnternet sitemizden de aynı zamanda sipariş oluşturabilirsiniz ancak en az 300 dolar, yine 300 doları da Türk lirasına çevirerek de Türk lirası olarak da ne kadar almanız gerektiğini güncel dolar kuru üzerinden çevirerek de görebilirsiniz. Sepetinize eklemeniz ve sonrasında dilerseniz alışverişi sonlandırmanız gerekiyor. Veya ön sipariş oluşturabilirsiniz. Alışverişinizi sonlandırmadan sepetinize ürün ekleyebilirsiniz ve daha sonrasında notlar bölümünden ilgili satıcı arkadaşlarla görüşüp siparişimi tamamlamak istiyorum şeklinde not da düşerseniz internet sitesi ekibimiz zaten bizi bilgilendiriyor olacak. Biz de hemen sizinle iletişime geçerek siparişinizi tamamlıyor olacağız. Türkiye içerisindeki müşterilerimiz dilerse havale olarak veya www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizden alışverişinize özel tutardan oluşan bir link açıyoruz. Ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yurt dışındaki müşterilerimiz ise Western Union, Zalatoya Corona, UPT, MoneyGram veya yine banka yolu üzerinden veya kargolar aracılığıyla ödemeyi sağlayabilirler. Siz de toptan olarak daha detaylıca bilgi almak için bizimle WhatsApp'ta iletişime geçmeyi unutmayın. Yine ilerleyen günlerde farklı gruplarımızda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.